Yarın TYT var. Herkese selam. Bugün günlerden 7 Haziran Cumartesi 2024 ve YKS var bugün. Tam olarak burada MSÜ'ye giderken de çekmiştim ve çok güzel geçmişti. O yüzden yine burada çekmek istedim. <sighs> Çok heyecanlıyım ama onu sakinleştirmeye çalışıyorum. Umarım MSÜ'den de güzel geçer ve çıktığımda çok mutlu olup çok güzel geçti diyebilirim. Umarım sizin de çok güzel geçer ve emek veren herkes karşılığını alır. Çok basit şeyler giyindim. Hiç pek özenmedim yani. En rahat olabileceğim şekilde gideceğim. Böyle. Ve saat şimdi 9. Şimdi çıkacağız. İşte giriş belgemi falan aldım. Kimliğimi aldım. Suyumu alacağım. Bu kadar basit. Sonra gireceğiz, çıkacağız. Umarım bu videoyu izlediğimde çok mutlu olurum. Şimdi ben birazcık geç kalmaktan korkuyorum. O yüzden çıkacağız şimdi hemen. 15-20 dakika falan sürer max. O yüzden sorun yok. Her şey yolunda. Çok güzel olacağına inanıyorum. Çok istiyorum çok güzel olmasını. Ve şu an böyle bir lensim minik batıyor mu batmıyor mu anlamaya çalışıyorum bu arada. Neyse, bir şey olursa çıkarır atarım yani. Bir şey olmaz. Çünkü evdeyim ya, bayağıdır hiçbir şey takmadım. Yani takmıyordum bayağıdır lens. Bugün takınca bir garip oldu. <sighs> Böyle. Umarım sizin de çok güzel geçer ve yarın eğer AYT de güzel geçerse, yani yarın AYT de çok güzel geçince videoyu atmayı düşünüyorum ve yani bayağıdır video atamıyordum. Aslında video çekiyorum ama mesela şu an konuşmak çok garip geliyor. Bayağıdır sizle konuşmadığım için. Bu şekilde. Annemler çağırıyor. Ben gidiyorum. Umarım çok güzel geçmiş olur ve çok mutlu olurum. Gerçekten kendime inanıyorum. Çünkü elimden gelen her şeyi yaptım. Tekrar geldim. Görüşürüz. Çok mutlu olacağım. Eminim ve bütün sevdiklerim de çok güzel geçecek. Benim de çok güzel geçecek. Ve her şey bitecek. Kurtulacağız. Öpüyorum. Baba, birkaç yıl önce böyle ablamı bırakırken şimdi benim bırakılan olmam çok garip geliyor. Heyecanlıyım. Bugün mesela hiç gelmeyecek gibiydi. Hani sanki bir süreçmiş böyle, hani hiç son olmayacakmış gibi geliyordu. Ama resmen bugün TYT var.
Bilmiyorum da işte. Yani ameliyattan yanamıştır. Biraz sağ bacağı yani yürüyordu.
Yarın AYT var.
<sighs> Son tekrarlarımı yapıyorum. Başım zonkluyor. Sadece bitsin ve uyumak istiyorum. Şu havanın güzelliğini... Ay tam ezan okundu. Şuna bakın. Şuna bakın. Şu havanın güzelliğine bakar mısınız? Allah'ım lütfen bu yarın AYT'nin çok çok güzel geçeceğine dair bir işaret olsun. Yalvarıyorum. Ne olur ne olur ne olur. Çok güzel. Çok güzel. Bugün 8 Haziran 2024. AYT'ye gidiyoruz. Nasıl hissettim bilmiyorum. Az önce minik bir kriz geçirdik. Umarım her şey güzel olur. Böyle. Yani şu an sadece bitmesini istiyorum. <laughs> Böyle bitsin ve hani kurtulayım. Bu kadar. Böyle. Umarım kamerayı bir daha açtığımda her şey güzel olur. TYT sorarsanız da nasıl geçtiğini anlamadım. Zaten telefonu kapatmıştım. Bir sürü mesaj geldi büyük ihtimal. Onlara bugün dönüşte bir uyuyacağım. Yani kaç gün kaç saat uyurum bilmiyorum ama uyuyacağım. Cevap vermeye çalışacağım. Videoyu atar mıyım, atmaz mıyım bilmiyorum. Bakacağız. Umarım her şey çok güzel olur. AYT. YKS'den kurtuluyorum.
Amca.
Heh, anca geliyor. Evet.
2,000 years later.
Herkese selam arkadaşlar. Ben gelecekten Burcu. Şu anda yaklaşık 2 hafta sonra falan sonuçlar açıklanacak. Yani öyle bekliyoruz. YKS vloguna böyle sonradan baktığımda o güne gerçekten ne kadar böyle yani bitkin, yorgun, böyle enerjisiz duruyorum. Gerçekten çok bir tık üzüldüm kendime. Bir tık ama. Onun dışında ayağım sallanıp duruyor. Bir dakika duracağım.
Onun dışında her şey güzel duruyor. Hoşuma gitti. O yüzden yükleyeceğim. Ama umarım bundan sonra ve sonuçlar açıklandıktan sonra daha mutlu olabilirim. Şu an sonuç ne geleceğini bilmiyorum. Sizin de sonucunuz ne gelecek bilmiyorsunuz. İyi ya da kötü, ne gelirse gelsin. Şu kafaya girdim artık hani. Elimden geleni yaptım ve mesela şu an şey videosunu hazırlıyorum. YKS senemin böyle bütün bir özeti olan bir video hazırlıyorum elimdeki kliplerden. Ve hani gerçekten bir kez daha gördüm o videoları editlerken. Ben gerçekten elimden geleni yapmışım. Hani varımı yoğumu ortaya koymuşum yani. Artık sonrası takdir ilahi, tevekkül, hani artık siz ne derseniz deyin yani, ben bunu söylüyorum. Gerisini Allah'a bırakmam gerektiğini düşünüyorum. O yüzden artık yapabileceğimi yaptım. Yani benim için hayırlısı neyse o olsun. Eminim siz de bunu istiyorsunuzdur. O yüzden hepinizin gönlündekiler hakkınızda hayırlı olsun diye dua ediyorum. Umarım çok güzel olur ve umarım hepimiz istediğimiz şehirlerde, istediğimiz bölümlerde, istediğimiz üniversitelerde mutlu mutlu eğitimimize devam ederiz. Kuş geldi şu an. Gel. Bizim bu balkona çok kuş geliyor. Şu sola da falan da geliyor. Baya güzel. Bu şekilde. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Son olarak şey demek istiyorum. Sonuç ne gelirse gelsin. Böyle bu YouTube'da birbirimize olan desteğimiz her zaman çok hoşuma gitti benim. Hatta böyle son videomun üzerine de böyle bir sürü Instagram'dan yazanlar oldu. Oradan böyle tanıştıklarımız falan oldu. Hani gerçekten benim size iyi geldiğimi söylemeniz bana o kadar iyi geliyor ki. Anlatamam yani. Böyle durup durup video <laughs> çekesim geliyor. Yani gerçekten çok çok güzel bir his. Hani böyle sadece ekrandan hani uzaktan insanlara dokunabilmek bilmiyorum. Çok özel geliyor yani, bana çok güzel geliyor. O yüzden gerçekten buna sahip olduğum için çok mutluyum ve kendimi şanslı hissediyorum. Size sahip, yani sizinle olduğum için. Siz anladınız. O yüzden size ayrı teşekkür etmek istedim. Onun dışında şu an böyle bazıları böyle YouTube'dan biliyor. Mesela dershanedeki matematik hocalarım, asla peşini bırakmadığım, gerçi illallah getirdiğim matematik hocalarım sorularımdan. Gerçekten onlara çok çok teşekkür ediyorum. Eğer izliyorsanız hocam zaten kendinizi anladınız yani. Belki isim belirtmemden hoşlanmayabilirsiniz. O yüzden şu an belirtmiyorum ama gerçekten çok çok teşekkür ederim. Çünkü biliyorsunuz yani böyle gecenin 12'sinde birinde sorumu tartışmadık. Sorumu anlatmadınız. Hani gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım sonuç videomu çok mutlu bir şekilde yayınlayabilirim. Şu an böyle dışarıdan geldim. Tipim kayık bir şekilde bu videoyu editlerken bunu da çekmek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Resmen bir seneyi daha bitirdik. Az önce baktım 3 sene olmuş. 3 sene. Şaka mı? 3 sene. Gerçekten şaka gibi. Yani inanamıyorum başlayalı 3 sene olduğuna. Tabii siz en sonki videolarım neyi kaldırmadım en son bilmiyorum ama 3 sene olmuş yani. Gerçekten şaka gibi. Bu şekilde. Şimdi beni içeriden çağırıyorlar. Gidiyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum ve çok çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.